Metehan.
Efendim?
Sana bir sürprizim var.
Ne var?
Sürprizimi göstereyim mi?
Güzel.
Merak ediyor musun? Otur bakalım koltuğa. Otur bakalım. Otur bakalım. Da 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 da. Ne aldım Metehan'a ben? Toybox, Toybox. Aç bakalım neler çıkacak içinden. Merak ediyorum. Ya çok mu mutlu oldun sen?
Bak bakalım.
Metehan çok mu mutlu oldun? Abartma, koku yok. Abartma ya, koku yok. Hadi aç bakalım, gel otur. Otur, karşıya oturur musun? Göremiyorum seni kameradan.
Bak.
Gel açalım beraber bakalım içinden neler çıkacak. Yardım edeyim mi? Kendin mi açacaksın? Ben şurayı açayım. Ver açayım, tamam.
Takmak titire bu.
Otur. Oturur musun anneciğim? Bir oturur musun? Açıyorum. Aa, ne kadar merak ediyor. Bir karşıya geçer misin oğlum? Göremiyorum seni kameradan. Kaç tane var içinde hem de? 3 tane.
İki tane.
3 tane. Bir pembe, bir sarı, bir de kırmızı. Önce hangisini açalım arkadaşlar?
Bunu açalım bence.
Pembeyi mi açalım önce? Hadi bakalım.
Aa, bunları sakın açma.
Açmayayım mı?
Açma.
Sen mi açacaksın hepsini?
Aa, hayır.
Ya?
Sonra.
Sonra.
Bu.
Aç bakalım şu toy box'ların içinden ne çıkıyormuş. Evet, aç bakalım Metehan, içinden neler çıkacak.
Evet.
Aa, sakız mı yoksa? Sakız mı yoksa o? Kocaman sakız mı?
Sakın.
Bakayım. Aa evet, sarı sakız.
Bak.
Oyuncağı nasılmış bir bakalım bakalım. Bunların içinden hesap makinesi çıkıyormuş Metehan, böyle küçük küçük. İnşallah bize de çıkar. Gel açalım bunun içinden bakalım ne çıkacak. Ben açmayayım mı?
Açma.
Aa, kendi açacak arkadaşlar, bırakmıyor, benim açmama izin vermiyor. Aç bakayım, ben merak ediyorum ama.
Mami.
Yummy yummy. Çok mu güzel? Metehan Begüm de merak ediyor. Hadi aç ya.
Aç hadi. Çabuk çabuk.
Evet, açalım bakalım neler çıkacak içinden acaba. Evet Metehan, sabırsızlıkla seni bekliyoruz.
Dur.
Ya sakız bitmez Metehan'cığım. Sakızı ver bana, ben kaldırayım. Aferin. Sakızımızı buraya koyalım.
Bu ne?
Aç bakalım.
Bu ne ya?
Neymiş ya? Oyuncak çıkıyor içinden. Bir güzelce aç bakayım. Belki hesap makinesi çıkar içinden. Ne varmış o? Bakayım bir neymiş? Açalım böyle hemen çıkartalım, arkadaşların da görsün. Aa, Metehan kalem.
Yazıyor mu?
Yazıyor tabii ki bak. Aa, Metehan'a kalem çıkmış.
Şeyde kapağını kapatalım ama bitmesin.
Aa, kapağını da kapatalım. Evet.
Dur. Boyamıyor ki.
Kapağını da kapatalım. Evet, kapağını kapat anneciğim. Evet arkadaşlar, ilk açtığımız paketin içinden böyle bir kalem çıktı. Şimdi ikinciyi açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Hadi bakalım Metehan, ikinciyi de açalım. Bakalım kırmızı paketten ne çıkacak? Aa, bu sertmiş. Acaba bunun içinden mi şey çıkacak? Çok merak ediyorum şu an.
Hayır bu.
Sert olursa diyorlar içinden hesap makinesi çıkıyormuş. Hadi bakalım. Hadi bakalım neler çıkacak. Bunda da sakız çıktı mı Metehan? Evet, bir sakız daha çıktı. Ama sen demek ki sakızı beğenmedin. Biraz sonra çiğne onu anneciğim lütfen. Demin beğenmedin oğlum, aynısı. Biraz sonra çiğnemeye başla. Ver ben kaldırayım. Aferin. Bir de böyle arkadaşlar bakın böyle bir karikatür. Evet. Aç bakalım Metehan ne çıkacak? Ben en çok sarıyı merak ediyorum. Bakalım ne çıkacak? Sarı çok sertti. Açabildin mi Metehan? Metehan Allah'ım nasıl açıyorsun? Nasıl açıyorsun onu sen? Bakalım. Aa, bu da çanta mı yüzük mü? Bu ne arkadaşlar? Evet arkadaşlar, yüzük çıktı. Ya Metehan bu benim mi? O yüzük benim için mi oğlum? Erkekler yüzük takmaz çünkü. Pembe yüzük bir de. Bu yüzük Metehan'dan bana hediye. Teşekkür ederim Metehan.
Aa, bunun içinden ses çıktı.
Yüzüğümü çok beğendim. Aa, bir de böyle açılıyormuş. Aa Metehan.
Ne?
Burası da böyle açılıyormuş. Buraya bir şeyler... Aa, kırıldı bile, bu ne ya? Kırıldı bile. Neyse yüzüğümüzü de kenara koyalım. Metehan, üçüncü ve sonuncuyu aç bakalım ne çıkacak? Merak ediyorum Metehan. Merak ediyor musun sen de?
Hı?
Merak ediyor musun?
O sadece
Begüm sen de merak ediyor musun?
Ediyorum.
Evet, Begüm de merak ediyormuş Metehan. Aa, bir sakız daha. Alayım o sakızı.
Aa.
Evet, aç bakalım. Ne çıkacak acaba? Acaba söyledikleri gibi sert olduğu zaman içinde acaba şey mi çıkıyormuş? Hesap makinesi mi çıkıyormuş? Bir bakalım bakalım. Bir bakalım bakalım neler çıkacak.
Arkadaşlar.
Den den den.
Sen gördünüz mü?
Arkadaşların da çok merak ediyormuş. Metehan çabuk aç.
Oha. Ve tutacaksın.
Tutabilirim, teşekkür ederim oğluşum. Çöpleri bana veriyor annesi, tutuyor. Ya Metehan açamadım bunu.
Aa.
Ben merak ediyorum bunun içinde ne var.
Makas tutun abi.
Hayır, makası gerek yok annecik, bak şöyle. Aa, açamadım Metehan, bir dakika. Aa, bunun içinde gerçekten güzel bir şey var bence. Metehan'cığım bir dakika. Aa, Metehan çorabınla da aynı renk en sona kalmış. Bir dakika. Hadi bakalım aç, çıkar bakalım bunun içinden ne çıkacak.
Bir dakika.
Evet, aç bakalım Metehan. Aç bakalım. Aç bakalım. Evet. Evet, heyecanla merakla seni bekliyoruz Metehan. Çok merak ediyoruz. Hadi bakalım neler çıkacak acaba? Biz Metehan'la böyle küçük küçük şeyler alıp açmayı çok seviyoruz. Bazen canlı yayında da yap. Aa Metehan gerçekten mi?
Yok hesapla. Ne?
Aç bakayım bir.
Hayır.
Neymiş bu? Aa, gemi mi?
Değil mi?
Düdük mü bu? Yo. Bir dakika. Bir bakabilir miyiz? Metehan arkadaşların da görsün ne olduğunu. Arkadaşlar bunun ne olduğu hakkında bir bilginiz var mı?
Ha?
Şöyle bir bakalım biz sizinle.
Ha, hayır bu ve dedemi.
Yapışkan bant koyucu. Bir dakika. Bant varmış bunun içinde arkadaşlar. Buradan da kesiyormuşuz. Bakın burada tırtıklı yeri var. Evet, bant. Bunu da herhalde şuradan açıp çıkaracağız değil mi Metehan? Oyuncaklarını göster arkadaşlarına. Çıkan oyuncaklarını. 3 tane oyuncak çıktı. Kalpli yüzüğümüz çıktı. Kalemimiz çıktı ve bandımız çıktı.
Arkadaşlar.
Öpücük at. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.